Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin gelecek bölümlerinden muhteşem kamera arkası görüntüler geldi. İşte Seyran ve Ferit'in odasında terasta çekim var ve anlaşılan Seyran yine e, yalıda. E, bu çekimlerin rüya olup olmadığını ise bilmiyoruz. Tabii sizler için bu tarz paylaşımlar yayınlamaya devam edeceğiz. Eğer sizler de bu tarz görüntülerden memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.